Bir yıl oruç tutmuş gibi sevaba kavuşur. Yedi gün oruç tutana cehennem kapıları kapanır. Sekiz gün oruç tutana cennetin sekiz kapısı açılır. On gün oruç tutana Allah istediğini verir. On beş gün oruç tutana bir münadi geçmiş günahların affoldu der. Recep ayında Allahu Teala Nuh Aleyhisselam'ı gemiye bindirdi ve o da Recep ayını oruçlu geçirdi. Yanındakiler de oruç, yanındakilere de oruç tutmalarını emretti. Tabarani'nin Tabarani diye geçen kitapta bulabilirsiniz. Kim Recep ayında takva üzere bir gün oruç tutarsa, oruç tutulan günler dile gelip Ya Rabbi onu mağfiret et derler. Ebu Muhammed'den rivayet ediliyor. Hazreti Ayşe radıyallahu anh annemiz, validemiz Resulullah pazartesi ve perşembe günleri oruç tutmaya çok önem verirdi buyuruyor. Çünkü hadis-i şerifte ameller Allahu Teala'ya pazartesi ve perşembe günleri arz edilir. Ben de amelimin oruçlu iken arz edilmesini istiyorum buyurdu. Recep ayında yapılan dualar kabul edilir. Günahlar affedilir. Bu ayda günah işleyenin cezası da kat kat olur. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh anlatır. Kabe'yi tavaf ederken yanık sesle Allahu Teala'ya dua eden bir kimsenin sesini işittik. Babam bunu çağırmamı emretti. Güzel yüzlü, temiz bir kimseydi. Ancak sağ tarafı felç olmuş, kurumuş, hareketsiz idi. Ona sen kimsin, durumun ne böyle dedim. O kimse dedi ki adım Menazil. Ben çalgı çalmak, şarkı söylemekle şöhret sarmış Arabistan'ın ünlülerinden bir gençtim. Yani şimdiki şarkıcılar gibi ünlüymüş. Şarkıcıların ünü mü var? Kıyametin alametlerinden. Şimdi şarkıcılar, tefçiler, davulcular, gitarcılar, sazcılar, cümbüşçüler, flütçüler, düdükçüler efendim bunlara duyurulur. Hep nefsin arzuları peşinde koştum. Recep ve Şaban aylarını bile bu günahlara devam ederdim. Salih ibadetler işleyen babam beni bu günahlardan kurtarmaya çalışırdı. Bana Allahu Teala'nın azabı şiddetlidir. Bir anda kahredebilir. Kötü arkadaşlardan vazgeç. Bu kötü işleri bırak. Melekler bu aylarda senden şikayet ediyorlar dedi. Nasihata hiç tahammülüm yoktu. Babamın üzerine yürüyüp Döverek susturdum. Üzüntülü ve kırık kalple bu aylarda oruç tutup geceleri ibadet ediyorum. Beytullah'a gidip şerrinden korunmak için Allahu Teala'dan yardım dileyeceğim dedi. Babası bir hafta oruç tutup Kabe'ye giderek ey Rabbim mazlumların ahını yerde bırakmazsın. Bu ayda bu mübarek yerlerde yapılan duaları reddetmezsin. Hakkımı oğlumdan al. Onu felç et diye dua etti. Henüz duası bitmeden sağ tarafım felç oldu. Beni gören baba bedduasına uğramış kişi derdi. Beni gören kimseler baba bedduasına uğramış kişi diye gösterirlerdi diyor. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh, baban bu hale ne dedi buyurdu o genç. Babamdan özür diledim. Onun da babalık şefkati galip gelerek beni bağışladı. Beddua ettiği yerde bu sefer şifa bulmam için hayır dua etmek üzere deve ile gelirken devenin ürkmesi babam deve ile gelirken devenin ürkmesiyle babam düşüp öldü. Şimdi çaresizim diyor. Hazreti Ali radıyallahu anh gence dua ediyor. Recep ayında bereketiyle bu dua Allah kabul ediyor ve o felçliğe şifa veriyor. Yine eski kavimlerden efendim bir insan, bir hanım Kudüs'te Mescid-i Aksa'da efendim günlük temizlik yaparmış. Recep ayı girince on iki sefer efendim böyle ayırır, İhlas suresini okur efendim ve o Recep ayını öyle geçirir, temizlermiş. Yani şeyi Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı temizliyor. Bir gün vefat edeceğini aklı kesince Rabbi Zülcelal Hazretleri böyle kullara muştuluyor. Efendim Rabbi Zülcelal Hazretleri'nin izniyle oğluna diyor ki evladım ben Hakka yürüdüğüm zaman beni kefen değil de şu üzerimdeki bu Recep ayında saygı ve tazimle geçirdiğim şu elbiseyle beni defnet. Ve vefat ediyor hanım. Vefatından sonra oğlu vasiyetini tutmuyor annesinin.
Gidiyor bir kefen alıyor ve o kefene sarıp annesini defnediyor. O gece oğlunun rüyasına gelen anne, evladım sana hakkım haram olsun. Sen benim vasiyetimi tutmadın. Benim elbisemi beni defnetmedin deyip gözden kayboluyor. Can hıçkırışlarıyla uyanan genç, ertesi günü hemen kabristana koşup annesinin kabrini açıyor. Lakin şehitler ölmez, yerde çürümez. Annesinin orada olmadığını görüyor. Halbuki dün gömmüşlerdi diyor. Ve ne yapacağını bilemiyor. Ertesi günü tekrar şey yaptığında Rabbi Zülcelal Hazretleri'nin inayetiyle rüyasında bir ses. O bize döndü. O onun duvaklı gelinliğiydi diyor. Yani düşünün bakın o eski elbiseden ne olacak? İbadet edildiği için, o Recep ayında ona değer verildiği için, efendim iyilerden, şimdi eşyalarda bir sinestik güç oluşur. Kimse kimseyi tanımadığı kimsenin elbisesini, eşyasını, yüzüğünü veyahut saatini koluna takmasın. Kişi bir başkasının havlusuna elini yüzünü silmesin. Yine kullanılan bir eşyayı, bir metayı üzerine almasın. O kul nasıl değerlendirdi, nereden kazandığı belli değil. Efendim, veyahut onun kazan içinde nasıl bir gün geçirdi ki, huzursuz muydu, öfkeli miydi, deli miydi, sinirli miydi? O öbürküne zahmet verir. O öbürkünü etkiler. O yüzden aman ha, dikkat edin. Tanımadığınız insanların eşyasını kullanmayın. Elinize almayın. Değerlen, kendi eşyanızı da kullandırtmayın. Yani eğer seviyorsanız, eğer hoş, selim geçirdiyseniz, o rahat bir hayat geçirdiyseniz, o eşyayı vermekte bir beis yok. Öbür insanda da öyle olsun diye niyetiniz. Böyle yapın. Efendim Recep ayına saygı ve tazimi arttırın. İbadetlerinizi arttırın. İhlas suresini çok okuyun. Efendim Fatiha-i Şerifi, Yasin, Tebareke, Amme ibadetlerinizi Kur'an'ı hatimle, yani mümkünse, hocam ben ezber değilim nasıl kılayım? Efendim eline al nafile namazlarda Kur'an'ı efendim okuya okuya kılabilirsin. Hocam sen öyle mi yapıyorsun? Yok, öyle yapmıyorum.
Ama sen oturduğun yerde bizim gibi otur, Kur'an'ını hatmet. Efendim, yok ben illa hocam okuyarak kılacağım, bir beis yok. Yani Kur'an'ı eline alıp namazı kılmanda bir beis yok. Hocam ben ilk rekatta Yasin, ikinci rekatta Tebarek okuyacağım. Kılabilir miyim? Kılabilirsin. Eline al, oku. Hiçbir şey yok. Ama nafile namazlarda bakın, dikkat edin. Ben farz namazda dur cemaatin önüne de bir geçeyim, imamlık yapayım hocam. Allah akıl fikir versin, ne diyeyim. Öyle değil mi? Buna da böyle denir. Yani Recep ayına tazim eden muhakkak ki tazim görür. İnşallah Rabbi Zülcelal Hazretleri bize ve bütün kardeşlerimize, inanan müminleri affetsin. Efendim bir Ramazan ayında ağzımız oruçlu, dilimiz dualı ve zikirli, Rabbi Zülcelal Hazretleri'nin aşkıyla kendimizde geçerek şehadet ede ede Rabbi Zülcelal Hazretleri aşk ve muhabbetle kavuşanlardan eylesin Rabbim. Amin. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşheden la ilahe illa ente ve estağfuruke ve etûbü ileyk. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşheden la ilahe illa ente ve estağfuruke ve etûbü ileyk. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşheden la ilahe illa ente ve estağfuruke ve etûbü ileyk. Amin. Allahümme ecirna minen nar. Allahümme ecirna minen nar. Allahümme ecirna minen nar ve edkhilna cennet ve ma'l ebrar ve sahibi şefaatil muhtar. La ilahe illallah'l mabudu bi kulli mekan, la ilahe illallah'l marufu bi kulli ihsan, la ilahe illallah'l mevcudu bi kulli zaman, la ilahe illallah'l meskur bi kulli lisan, la ilahe illallah kulli yemin ve fişan, la ilahe illallah'l emanul eman min zevalil iman ve min şerri şeytan, ya gaddimin ihsan, ya gaffuru gufran, bi rahmetike ya erhamer rahimin ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefil husr illellezine amenu ve amilussalihat ve tevasav bil hak ve tevasav bis sabr. Sadakallahu azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala alihi ve sahbihi ve ehl beyt ve müminat ve müslimati ecmain. Lillahi Teala'l Fatiha ma selavat Allah. Subhaneke la ilmi lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Biz bilmeyiz, en iyisini bilen Allah. Hakkınızı helal edin inşallah. Hakla kalın, daim olun. Allah'a emanet olalım, aşkla dolalım. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bir yıl oruç tutmuş gibi sevaba kavuşur. Yedi gün oruç tutana cehennem kapıları kapanır. Sekiz gün oruç tutana cennetin sekiz kapısı açılır. On gün oruç tutana Allah istediğini verir. On beş gün oruç tutana bir münadi, geçmiş günahların affoldu der.
Recep ayında Allahu Teala Nuh Aleyhisselam'ı gemiye bindirdi ve o da Recep ayını oruçlu geçirdi. Yanındakiler de oruç, yanındakilere de oruç tutmalarını emretti. Tabarani'nin Tabarani diye geçen kitapta bulabilirsiniz. Kim Recep ayında takva üzere bir gün oruç tutarsa, oruç tutulan günler dile gelip Ya Rabbi onu mağfiret et derler. Ebu Muhammed'den rivayet ediliyor. Hazreti Ayşe radıyallahu anh annemiz, validemiz Resulullah pazartesi ve perşembe günleri oruç tutmaya çok önem verirdi buyuruyor. Çünkü hadis-i şerifte ameller Allahu Teala'ya pazartesi ve perşembe günleri arz edilir. Ben de amelimin oruçlu iken arz edilmesini istiyorum buyurdu. Recep ayında yapılan dualar kabul edilir. Günahlar affedilir. Bu ayda günah işleyenin cezası da kat kat olur. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh anlatır. Kabe'yi tavaf ederken yanık sesle Allahu Teala'ya dua eden bir kimsenin sesini işittik. Babam bunu çağırmamı emretti. Güzel yüzlü, temiz bir kimseydi. Ancak sağ tarafı felç olmuş, kurumuş, hareketsiz idi. Ona sen kimsin, durumun ne böyle dedim. O kimse dedi ki adım Menazil. Ben çalgı çalmak, şarkı söylemekle şöhret sarmış Arabistan'ın ünlülerinden bir gençtim. Yani şimdiki şarkıcılar gibi ünlüymüş. Şarkıcıların ünü mü var? Kıyametin alametlerinden. Şimdi şarkıcılar, tefçiler, davulcular, gitarcılar, sazcılar, cümbüşçüler, flütçüler, düdükçüler efendim bunlara duyurulur. Hep nefsin arzuları peşinde koştum. Recep ve Şaban aylarını bile bu günahlara devam ederdim. Salih ibadetler işleyen babam beni bu günahlardan kurtarmaya çalışırdı. Bana Allahu Teala'nın azabı şiddetlidir. Bir anda kahredebilir. Kötü arkadaşlardan vazgeç. Bu kötü işleri bırak. Melekler bu aylarda senden şikayet ediyorlar dedi. Nasihata hiç tahammülüm yoktu. Babamın üzerine yürüyüp döverek susturdum. Üzüntülü ve kırık kalple bu aylarda oruç tutup geceleri ibadet ediyorum. Beytullah'a gidip şerrinden korunmak için Allahu Teala'dan yardım dileyeceğim dedi. Babası. Bir hafta oruç tutup Kabe'ye giderek ey Rabbim mazlumların ahını yerde bırakmazsın. Bu ayda bu mübarek yerlerde yapılan duaları reddetmezsin. Hakkımı oğlumdan al. Onu felç et diye dua etti.
Henüz duası bitmeden sağ tarafım felç oldu. Beni gören baba bedduasına uğramış kişi derdi. Beni gören kimseler baba bedduasına uğramış kişi diye gösterirlerdi diyor. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh, baban bu hale ne dedi buyurdu o genç. Babamdan özür diledim. Onun da babalık şefkati galip gelerek beni bağışladı. Beddua ettiği yerde bu sefer şifa bulmam için hayır dua etmek üzere deve ile gelirken devenin ürkmesi babam deve ile gelirken devenin ürkmesiyle babam düşüp öldü. Şimdi çaresizim diyor. Hazreti Ali radıyallahu anh gence dua ediyor. Recep ayında bereketiyle bu dua Allah kabul ediyor ve o felçliğe şifa veriyor. Yine eski kavimlerden efendim bir insan, bir hanım Kudüs'te Mescid-i Aksa'da efendim günlük temizlik yaparmış. Recep ayı girince on iki sefer efendim böyle ayırır, İhlas suresini okur efendim ve o Recep ayını öyle geçirir, temizlermiş. Yani şeyi Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı temizliyor. Bir gün vefat edeceğini aklı kesince Rabbi Zülcelal Hazretleri böyle kullara muştuluyor. Efendim Rabbi Zülcelal Hazretleri'nin izniyle oğluna diyor ki evladım ben Hakka yürüdüğüm zaman beni kefen değil de şu üzerimdeki bu Recep ayında saygı ve tazimle geçirdiğim şu elbiseyle beni defnet. Ve vefat ediyor hanım. Vefatından sonra oğlu vasiyetini tutmuyor annesinin. Gidiyor bir kefen alıyor ve o kefene sarıp annesini defnediyor. O gece oğlunun rüyasına gelen anne, evladım sana hakkım haram olsun. Sen benim vasiyetimi tutmadın. Benim elbisemi ile beni defnetmedin deyip gözden kayboluyor. Can hıçkırışlarıyla uyanan genç, ertesi günü hemen kabristana koşup annesinin kabrini açıyor. Lakin şehitler ölmez, yerde çürümez.
Annesinin orada olmadığını görüyor. Halbuki dün gömmüşlerdi diyor. Ve ne yapacağını bilemiyor. Ertesi günü tekrar şey yaptığında Rabbi Zülcelal Hazretleri'nin inayetiyle rüyasında bir ses. O bize döndü. O onun duvaklı gelinliğiydi diyor. Yani düşünün bakın o eski elbiseden ne olacak? İbadet edildiği için, o Recep ayında ona değer verildiği için, efendim iyilerden, şimdi eşyalarda bir sinestik güç oluşur. Kimse kimseyi tanımadığı kimsenin elbisesini, eşyasını, yüzüğünü veyahut saatini koluna takmasın. Kişi bir başkasının havlusuna elini yüzünü silmesin. Yine kullanılan bir eşyayı, bir metayı üzerine almasın. O kul nasıl değerlendirdi, nereden kazandığı belli değil. Efendim, veyahut onun kazan içinde nasıl bir gün geçirdi ki, huzursuz muydu, öfkeli miydi, deli miydi, sinirli miydi? O öbürküne zahmet verir. O öbürkünü etkiler. O yüzden aman ha dikkat edin. Tanımadığınız insanların eşyasını kullanmayın. Elinize almayın. Değerlen, kendi eşyanızı da kullandırtmayın. Yani eğer seviyorsanız, eğer hoş, selim geçirdiyseniz, o rahat bir hayat geçirdiyseniz o eşyayı vermekte bir beis yok. Öbür insanda da öyle olsun diye niyetiniz. Böyle yapın. Efendim Recep ayına saygı ve tazimi arttırın. İbadetlerinizi arttırın. İhlas suresini çok okuyun. Efendim Fatiha-i Şerifi, Yasin, Tebareke, Amme ibadetlerinizi Kur'an'ı hatimle, yani mümkünse hocam ben ezber değilim nasıl kılayım? Efendim eline al nafile namazlarda Kur'an'ı efendim okuya okuya kılabilirsin. Hocam sen öyle mi yapıyorsun? Yok, öyle yapmıyorum. Ama sen oturduğun yerde bizim gibi otur, Kur'an'ına hatmet. Efendim yok ben illa hocam okuyarak kılacağım, bir beis yok. Yani Kur'an'ı eline alıp namazı kılmanda bir beis yok. Hocam ben ilk rekatta Yasin, ikinci rekatta Tebareke okuyacağım. Kılabilir miyim? Kılabilirsin. Eline al oku. Hiçbir şey yok. Ama nafile namazlarda bakın dikkat edin. Ben farz namazda dur cemaatin önüne de bir geçeyim imamlık yapayım hocam. Allah akıl fikir versin ne diyeyim.
Öyle değil mi? Buna da böyle denir. Yani Recep ayına tazim eden muhakkak ki tazim görür. İnşallah Rabbi Zülcelal Hazretleri bize ve bütün kardeşlerimize, inanan müminleri affetsin. Efendim bir Ramazan ayında ağzımız oruçlu, dilimiz dualı ve zikirli, Rabbi Zülcelal Hazretleri'nin aşkıyla kendimizde geçerek şehadet ede ede Rabbi Zülcelal Hazretleri aşk ve muhabbetle kavuşanlardan eylesin Rabbim. Amin. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşheden la ilahe illa ente ve estağfuruke ve etûbü ileyk. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşheden la ilahe illa ente ve estağfuruke ve etûbü ileyk.